Demiryolları da Türkiye'de yine belirli alanlarda yer şekillerinin müsait olmamasından dolayı fazlaca gelişme gösterememiştir. Bu gelişme gösteremeyen yerlerin başında Doğu Karadeniz gelmektedir. Doğu Karadeniz'deki illerde demiryolu ulaşımı mevcut değildir. Bunun yanı sıra Menteşe yöresinde yoktur, yani Muğla'da demiryolu ulaşımı yoktur. Bunun yanı sıra Antalya yöresinde demiryolu ulaşımı yoktur. Ve Hakkari bölümünde yine yer şekillerinin engebeli olmasından dolayı demiryolu ulaşımı yoktur. Burada Bursa'da da demiryolu ulaşımı bulunmamaktadır. Ancak şu an Ankara ile Bursa arasında yine hızlı tren projesi yer almaktadır. Bu gerçekleştirilmiş olduğu takdirde de bu sorun ortadan giderilecektir. Son yıllarda yapılan hızlı tren projeleri ve demiryollarının iyileştirmesiyle birlikte demiryollarındaki yük ve yolcu taşıma kapasitesinin daha fazla arttığını görmekteyiz. Özellikle bu hızlı trenler demiryoluna yeni bir nefes vermiştir. Yani yeniden bunlar bir canlanma eğilimi göstermektedir. İlk demiryolları 1864'te İzmir-Alaşehir arasında Fransızlar yapmış. Daha sonra İngilizler İzmir-Aydın arasını, Avusturyalılar da İstanbul'da Sirkeci, Balkan ülkeler arasındaki Rumeli hattını inşa etmişlerdir. Bunlar genelde Abdülhamit döneminde yapılmıştır. Daha sonra Hicaz Demiryolları projesi vardı, hatırlayacak olmuş olduğumuz gibi ve bunlar daha sonra gelişme göstermiştir. İkinci Abdülhamit döneminde de Haydarpaşa Garı yapılmıştır. Cumhuriyet döneminde demiryolu yapımı şehirler ve limanlar arasındaki ulaşımı sağlamak amacıyla yapılıyor idi. Tabii ilk önce kömürlü trenlerle başladı. Daha sonra elektrikli trenler, dizel trenler ve ondan sonra da yüksek hızlı trenler olarak bunlar devam etmiş oldu. Özellikle yüksek hızlı tren konusunda en ileri teknolojiye sahip ülkeler Japonya ve Fransa gibi ülkeler hızlı tren projesinde en yüksek teknolojiye sahip ülkeler konumunda yer almaktadırlar. Bu da Türkiye'de yüksek hızlı tren yapılması düşünülen veya şu an yapılmış olunan hatlar olarak Konya-Ankara ve Konya-Eskişehir hatları faal halde bulunmakta. Bunun yanı sıra Eskişehir-İstanbul ve Eskişehir-Bursa hatlarının da Ankara-Bursa hatlarının da yapılması düşünülen hatlar olduğu görülmektedir. Planlanan hatlar da bulunmaktadır. Türkiye ekonomik seviyesi gelişme gösterdikçe bu hatlar tamamlanacaktır.
Deniz yolları, yük taşımacılığında en ekonomik yol deniz yoludur. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke olduğundan dolayı deniz yollarına fazla önem vermesi gereken bir ülkedir. Ancak bunu çok fazla sağlayamamıştır. Dünya sıralamasında Türk sahipli filomuz 15. sırada yer almaktadır. Bu da Türkiye için çok geri bir konumdadır. Çünkü üç kıtanın ortasında yer alan bir ülke, üç tarafı denizlerle çevrili olan bir ülke ve dünya ekonomisinde 17. sırada olan bir ülke için böyle bir, yani 15. sırada yer alan bir filoya sahip olmak da Türkiye'ye yakışan bir durum değildir. Çünkü Türkiye özellikle Karadeniz, İstanbul ve Çanakkale Boğazı ile diğer boğazları birbirine bağlanır. Ve aynı zamanda Akdeniz, Süveyş Kanalı ve Cebelitarık Boğazı ile diğer deniz ve okyanuslarla bağlantı kurulur. Ve buradan geçecek gemilerin birçoğu Türkiye'ye uğramak zorunda kalmaktadır. Türkiye'deki belli başlı limanları incelemiş olduğumuz zaman en gelişmiş limanlarımızın başında İstanbul Limanı, Haydarpaşa Limanı gelmektedir. Bunun yanı sıra İzmir Limanı ihracatta önemli bir yer tutmaktadır. Ege bölgesinde üretilen tarım ürünlerinin ihracatında, madenlerin ihracatında önemli bir yere sahiptir. Mersin Limanı petrokimya ithalatı ve İç Anadolu bölgesi ve Akdeniz bölgesinde üretilen tarım ürünleri veya burada çıkartılan belirli madenlerin ihracatında önemli bir yere sahiptir. İskenderun demir çelik ihracatında önemli bir yere sahiptir. Burada Antalya Limanı ise genel itibariyle turunçgil üretimi ve seracılık faaliyetlerinde üretilen malların dışarıya ihracatında ve aynı zamanda turizm limanı olarak karşımıza çıkmaktadır. Çünkü turizm faaliyetlerinin bu alan içerisinde yaz turizmi olarak en fazla yapıldığı yer Antalya Limanı'dır. Bundan dolayı Antalya Limanı bu konuda gelişme göstermiştir. Yat limanı olarak gözükmektedir. Karadeniz bölgesindeki belirli limanların hinterlandı dardır. Hinterlandları dar olduğundan dolayı bunlar fazlaca gelişme gösterememişlerdir. Samsun ve Trabzon Limanı bu alanda fazlaca gelişme göstermiştir. Zonguldak'ta demir çelik endüstrisi bu alanda geliştiği için gelişme gösteren bir limandır. Hopa, Rize, Giresun, Sinop Limanı gibi limanlar daha çok doğal limanlardır ve aynı zamanda bunlar iç kesimlerle bağlantıları bulunmadığından dolayı da fazla gelişme gösterememişlerdir. Hinterland nedir? Hinterland'ın diğer bir ismi art bölge. Bir bölgeyi ekonomi sanayi olarak destekleyen arka bölüme biz hinterland veya art bölge ismini vermekteyiz. Yani diğer bölgelerle ticari anlamdaki etkileşimine hinterland ismi verilmektedir. Türkiye'de hinterland'ı en geniş olan limanları incelemiş olduğumuz zaman birincisi İstanbul, daha sonra Samsun, İç kesimlerle özellikle İran üzerinde bir geçiş hattı üzerinde yer alan Trabzon Limanı, Mersin Limanı ve İzmir Limanı'nın hinterlantı geniştir. Yani bu limanlar ekonomik açıdan da çok gelişmiş liman özelliği göstermektedirler. Hinterlantı dar olan limanlara bakmış olduğumuz zaman Sinop Limanı gibi, Giresun Limanı gibi, Hopa Limanı gibi, Antalya gibi limanların hinterlantı diğerlerine göre daha az olmaktadır. İç kesimlerle demiryolu bağlantısı olmayanlara bakmış olduğumuz zaman Sinop Limanı'nın bağlantısı yoktur. Trabzon Limanı'nın iç kesimle demiryolu bağlantısı yoktur. Antalya Limanı'nın iç kesimle demiryolu bağlantısı bulunmamaktadır. Yer şekillerinden dolayı bu alanlarda iç kesimlerle demiryolu bağlantısı kurulamamıştır. Marmaray projesi Türkiye'nin en büyük projelerinin başında yer almaktadır. Avrupa yakasıyla Anadolu yakasını alttan demiryolu projesiyle bağlama projesi olarak adlandırılmaktadır. Ancak bu projede 5 yıllık bir gecikme meydana gelmiştir. Bu gecikmenin meydana gelmesinin temel sebeplerinden birisi Yenikapı çevresinde bulunan arkeolojik kazıların yapılması ve bu alanda elde edilen birçok arkeolojik malzemenin ortaya çıkartılması bu projenin gecikmesine etki etmiştir. Özellikle Kazlıçeşme İstasyonu'ndan başlayacak bu hat Üsküdar İstasyonu'yla devam edecektir. Gebze'ye kadar uzatılması düşünülen bir projedir. Bitirilmiş olduğu zaman 2013 yılında bitirilmesi düşünülmektedir. Ancak şu an belirli ölçüde gecikmeler meydana gelmiştir. Halkalı ile Gebze'yi birbirine bağlayacak bir proje olarak gözükmektedir. Hava yolları, Türkiye önceden hava yolları bakımından çok gelişmemiş bir ülke konumundayken son yıllarda ki yapmış olduğu özellikle yatırımlar ile ve bu alanlara vermiş olduğu teşvikler ile yolcu taşımacılığında özellikle önemli mesafeler kat etmiştir. Burada etki eden faktörlerin başında birçok ile yeni havaalanının yapılması, birçok yeni havayolu şirketinin bu alana katılması, bilet fiyatlarının ucuzlaması, devletin özellikle KDV indiriminde ve enerjide belirli noktada indirime gitmesi gibi faktörler, yine halkın refah seviyesinin biraz daha yükselmesi gibi faktörler insanların havayolu ulaşımına daha fazla katılmasına etki etmiştir. Türkiye aynı zamanda havayolu da geçiş noktasında yer almaktadır. Birçok ülke başka bir yere giderken burada geçişini yapmaktadır. Yani Türkiye'ye uğramadan Avrupa ülkelerine veya Amerika ülkelerine geçiş yapmamaktadır. Yani bir geçiş hattı üzerinde yer almaktadır.
Burada da görmüş olduğumuz gibi Türkiye'deki belli başlı havaalanları görülmektedir. Tabii ki Türkiye'deki en işlek hava yollarının başında Atatürk Havalimanı gelmektedir. Bunu Sabiha Gökçen gibi, Adnan Menderes Havalimanı gibi, Şakirpaşa Havalimanı gibi, Adana'daki Trabzon Havalimanı ve Antalya Havalimanı gibi yerler takip etmektedir. Özellikle Antalya Havalimanı yaz aylarında turistlerin daha yoğun olarak gelmiş olduğu yerdir. Ancak en hareketli, en çok yolcu taşıma kapasitesine sahip olan yer Atatürk ve Sabiha Gökçen Havalimanları olmaktadır. Boru hatları Türkiye enerji ihtiyacını karşılamak amacıyla ve belirli Avrupa ülkelerin enerji ihtiyacını karşılamak amacıyla Türkiye'den boru hatları geçmektedir ve bu boru hatlarından belirli miktarda Türkiye gelir sağlamaktadır. Ancak burada bunların yapılış amaçlarının temel sebebi Türkiye'nin enerji ihtiyacını karşılamaktır. Bu boru hatlarının başında Bakü, Ceyhan, Tiflis boru hattı gelmektedir. Ve bunun yanı sıra da Mavi Akım projesi gibi projeler de Türkiye üzerinden geçirilmeyi düşünülen projeler arasında yer almaktadır veya geçirilmiş projeler arasında yer almaktadır. Çünkü Türkiye petrol rezervlerinin, dünyadaki petrol rezervlerinin %65'inin ve petrol üretiminde %30'unun bulunmuş olduğu Orta Doğu ülkelerinin tam kavşak noktasında yer almaktadır. Bu ülkeler üretmiş oldukları petrolü veya doğalgazı mutlak bir surette Türkiye'den geçirmek zorundadırlar. Burada görmüş olduğumuz gibi Nabucco boru hattı bu Bakü Tiflis'ten geçmekte ve Ankara üzerinden Avrupa'ya ulaştırılmaktadır. Bir de Bakü Tiflis Ceyhan petrol boru hattı da yine Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye'den Ceyhan'a ulaştırılmakta. Bir kısmı Türkiye'de kullanılmakta, bir kısmı da buradan yurt dışına ihraç edilmektedir, yurt dışına gönderilmektedir.